Tarih yirmi yedi Şubat iki bin yirmi. O günün gecesinde Suriye'nin İdlib kentinden gelen acı haberle kahrolduk. Rusya destekli Esad rejim güçlerinin Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarına düzenlediği hava saldırısında otuz altı askerimiz şehit oldu. Mehmetçik'e yapılan bu hain saldırı sonrası Türkiye, şehitlerimizin kanlarını yerde bırakmadı. iki bin üzerinde Esad rejimine bağlı asker öldürülürken aralarında doksan dört tank, otuz yedi obüs topu, yirmi sekiz çok namlulu roket atar, on yedi zırhlı aracında bulunduğu üç yüz araç gereç imha edildi. Tekrardan şehitlerimizi bir kez daha anıyoruz. Ruhları şad olsun. İşte İdlib şehitlerimizin isimleri. bir. Yusuf Levent Kara, Hatay. iki. İsmail Uygur, Hatay. üç. Ekrem Karabıyık, Hatay Reyhanlı. dört. Ali Temel, Hatay. beş. Halil Uzun, Hatay. altı. Göksu Çakmak, Hatay. yedi. Onur Biçici, Hatay. sekiz. Halil İbrahim Güneş, Hatay. dokuz. Piyade Uzman Onbaşı Ali Taşöz, Kayseri Ödeveli. on. Piyade Uzman Onbaşı Turgut Burkay Korkmaz, Antalya Finike. on bir. Uzman Çavuş İbrahim Tüzel, Mersin Erdemli. on iki. Piyade Uzman Onbaşı Halil İbrahim Akkaya, Osmaniye Bahçe. on üç. Uzman Onbaşı Ahmet Saygili, Kahramanmaraş. on dört. Piyade Uzman Onbaşı Batuhan Tank, Osmaniye Kadirli. on beş. Tank Sözleşmeli Ercuma Batur, Bitlis Tatvan. on altı. Güven Kurtulmuş, Bitlis Güroymak. on yedi. Ahmet Alpaslan, İstanbul Bağcılar. on sekiz. Emre Baysal, İstanbul Sancaktepe. on dokuz. Recep Bekir Ergene, Tekirdağ. yirmi. Selman Cankara, Adana Sarıçam. yirmi bir. Piyade Yüzbaşı Süleyman Şahin, Afyonkarahisar, Dinar. yirmi iki. Tolga Can Yılmaz, Bursa. yirmi üç. Adem Akin, Tokat. yirmi dört. Ali Turgut Uşak, Banaz. yirmi beş. Piyade Teğmen Bayram Olgun, Konya Selçuklu. yirmi altı. Tayfun Pekel. yirmi yedi. Arif Akçadağ, Kahramanmaraş. yirmi sekiz. Emin Yıldırım, Hatay Antakya. yirmi dokuz. Mehmet Orhan, Adıyaman. otuz. Mehmet Muhammed Akay, Mersin Toroslar. otuz bir. Birhan Er, Şırnak. otuz iki. Osman Ak, Mersin Silifke. otuz üç. Mustafa Bayraktar, Hatay Antakya. otuz dört. Batuhan Tank, Adana Seyhan. otuz beş. Muharrem Öğütçü, Bingöl Karlova. otuz altı. Nihat Kara, Tekirdağ Saray.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.